İngiltere'de geçtiğimiz hafta neler oldu? Bir yandan hükümetin verdiği savaş hazırlığı mesajları, diğer yandan Reform Partisi'nin iç savaşları, öte yandan büyüyen insan hakları tartışmaları ve kafaları karıştıran işsizlik verileri derken gündem her zamanki gibi yoğundu. Ben Fahri Aksoy. Hazırsanız hadi gelin gerçekleri konuşalım. Merhabalar sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi öncelikle siyasette başlıyoruz. İngiltere savaşa hazırlıklı olmalı. Bu sözler Başbakan Keir Starmer'ın Glasgow'daki tersanede yaptığı açıklamalarda. Başbakan İngiltere'nin Soğuk Savaş'tan bu yana en kapsamlı savunma planını duyurdu. Ve bu plan sadece orduyu değil tüm halkı ilgilendiriyor. Çünkü yeni savunma stratejisinin mesajı net. Ön cephe artık burada, savaş sahası İngiltere'nin içinde. Çünkü Savunma Bakanlığı'nın son iki yılda doksan bin siber saldırıyla karşı karşıya kaldı. Ve özellikle bu stratejide Rusya doğrudan tehdit ilan edildi ve Çin'i sürekli zeki bir rakip olarak gördü. Ve bu planın bence arka planlarındaki en önemli noktalarından bir tanesi de Amerika artık Avrupa güvenliğinin geride kalabilir diye düşünceleri var. Ve doğal olarak İngiltere güvenliğini artırmak için yeni adımlar atmaya başladı ve bu adımlar içerisinde on iki yeni nükleer denizaltı üretilecek, altı yeni mühimmat fabrikası kurulacak, yedi bin uzun menzilli füze, A I destekli drone filonları, yeni siber güvenlik merkezi kurulması planlanıyor. Ve Başbakanın iddiası iki bin yirmi yedi yılına kadar İngiltere'nin askeri gücü on kat artacak dedi. Ve tüm bu planın ya-, toplam maliyeti yaklaşık altmış beş milyar sterlin. Ve bu şöyle bir şey demek oluyor aslında. Bu para altmış beş milyar sterlin İngiltere'nin yıllık savunma bütçesinin neredeyse tamamı. Ve bu parayı yeni stratejiye ayırmak istiyorlar. Plan buraya kadar güzel. Peki ya bunun finansman kısmı nasıl olacak? Çünkü şu anki harcama, savunma harcaması gayri safi yurt içi hasılanın yüzde iki nokta üçü. Bunun iki bin yirmi yedi yılına kadar yüzde iki nokta beş olması planlanıyor. Fakat muhalefetin bu noktadaki eleştirileri çok kritik. Çünkü diyorlar ki bu planlar yüzde üç harcama olmadan sadece bir alışveriş listesi. Diğer tarafta kağıt üstünde fena durmuyor ama parası yoksa bir fantezi. Şimdi hükümet altmış beş milyar sterlinlik yatırımı buraya yapmayı düşünüyor. Öte yandan da hükümetin bu yıl içinde üç yıllık yeni harcama planı açıklaması bekleniyor. Ve bütün bakanlıkların üç yıl boyunca ne kadar para harcayacağını bu hafta içerisinde belirleyecek hükümet. Ve bu da doğal olarak altmış beş milyar sterlini buraya yatırmak diğer hizmetlerden kesinti anlamına geliyor. Ve durumun nasıl olacağını bakalım zamanla hep beraber görüyor olacağız. Şimdi size geçtiğimiz haftanın en bomba haberine götürmek istiyorum. Çünkü en bomba haber Reform Partisi'nin oldu. Her zamanki gibi yine gündemde Reform Partisi vardı. Ama bu defaki durum diğerlerinden biraz daha farklıydı. Çünkü sordukları bir soru parti içi krize sebep oldu. dört Haziran Çarşamba günü Reform Partisi Milletvekili Sarah Pochin, Başbakan Keir Starmer'a şu soru yöneltti. Fransa, Belçika, Danimarka gibi ülkeleri takip ederek burkayı kamu güvenliği gerekçesiyle yasaklasak olmaz mı?
Aslında burkanın tam kelime karşılığı Türkçe'de yok. Fakat buna tam kapalı çarşaf veya peçeli çarşaf diyebiliriz. Şimdi bu soruyu sorduktan sonrasında başbakan soruya direkt cevap vermedi. Senin seviyene inmek istemiyorum diyerek konuyu başka bir tarafa çevirdi. Fakat sonrasındaki en büyük tepki hükümet tarafından değil, kendi parti içerisinden geldi. Şimdi dört Haziran'da Sarah Pochin'in bu soruyu sorduktan sonrasında beş Haziran'a gidelim. Çünkü beş Haziran'da Reform Partisi'nin Genel Başkanı Zia Yusuf bu soruya bir tweetle cevap verdi. Bir partinin kendisinin bile yapmayacağı bir şeyi başbakana sorması bana aptalca geliyor. Bu beş Haziran'da Zia Yusuf'un verdiği cevap. Soruyu aptalca buluyor. Ve ayrıca aynı gün diye paylaştığı tweette şöyle. on bir ay önce Reform'un başkanı oldum. Tam zamanlı gönüllü çalıştım. Partiyi yüzde on dörtten yüzde otuza taşıdım. Tarihi seçim sonuçları aldırdım. Artık bir reform hükümetinin kurulması için çalışmanın zamanımı iyi kullanmak olduğunu düşünmüyorum. Görevimden ayrılıyorum dedi. Bu tweet geldikten sonrasında ortalık daha da karıştı. Çünkü bir kesim Zia Yusuf'un ayrılışının doğru olduğunu, çünkü Ziya Yusuf'la beraber Reform Partisi'nin çizgisinden çıktığını düşünüyorlardı ve doğal olarak gitmesinin çok daha iyi olduğunu düşündü. Ama öbür taraftan Nigel Farage altı Haziran'da katıldığı bir televizyon programında Zia'yı kaybettim ama geri döneceğini umuyorum. O bu hareketin kalbinde altyapının kurucusu, gerçekten dahi birisi dedi. Fakat burka tartışmaları içinde bu durumun parti politikası olmadığını fakat tartışılması gereken bir konu olduğunu özellikle belirterek ve son olarak da Ziya bizim için değerli ama politik duruşumuz net dedi. Bir taraftan Ziya'nın değerini ne kadar önemli olduğunu defalarca vurguladı. Fakat bir taraftan da burka tartışmasının olması gerektiğini söyledi. İki tarafın da tam ortasını bulmaya çalıştı. Durum tabi burada bitmedi. yedi Haziran'da sadece olaydan iki gün sonrasında Ziya Yusuf geri döndü. Şimdi ben bu haberi yapmadan öncesinde yedi altı Haziran zamanında düşünüyordum ki Ziya Yusuf'un ayrılmasının sebeplerinden bir tanesi herhalde dedim Müslüman olduğu için buna tepki gösteriyor ve bundan dolayı ayrılmak istedi. Herhalde geri görmez diye düşündüm. Ama yedi Haziran'da yaptığının bir hata olduğunu söyleyerek geri dönüş yaptı. O zaman anladığım nokta şuydu. Ziya Yusuf Müslüman kimliğinden dolayı değil, parti içi politikalardan yanlış olduğunu düşündüğü için ayrılmak istedi. Gelen tepkiler sonrasında partiye geri döndü. Fakat bu geri dönüşünde Bitcoin projesinde liderlik yapacağını ve partinin verimlilik ekibinin başına geçeceğini söyledi. Şimdi bu olay aslında bir nevi Amerika'da Trump'ın Elon Musk'la olan ilişkisinin buradaki bir kopyası gibi gözüküyor. Çünkü hatırlarsanız Elon Musk'ın da Amerika'da yaptığı olay verimlilik ekibinin başındaydı ve hükümet içindeki yanlış harcamaları bulmaya çalışıyordu. Ziya Yusuf'un yeni görevi de bu olacak. Şimdi bu noktada medya ikiye bölündü. Bir taraftan Ziya Yusuf'un gelmesinin doğru olduğunu düşünenler vardı. Diğer taraftan bu bir Reform Partisi'nin otorite eksikliğinin göstergesi olarak gözüktü. Ama hangi taraf ağır basar bilmiyorum ama Sonuçta geçtiğimiz haftayı meşgul eden haberlerden en büyüğüydü bu. Peki sizin bu konuda düşünceleriniz nedir? Lütfen yorumlarda belirtiniz diyerek bir sonraki haberimize geçmek istiyorum. Çünkü bir sonraki haberimizde Muhafazakar Partisi'nin çıkışı var. İngiltere'de göçmenlik karşıtı söylemler gitgide sertleşiyor. Çünkü Muhafazakar Partisi lideri Kemi Badenoch geçtiğimiz hafta yaptığı konuşmada artık insan hakları değil suçlular korunuyor dedi. Ve özellikle konuşmasında söylediği diğer şeylerden bir tanesi de bir çete lideri vatandaşlığını bıraktı, yine de sınır dışı edilemedi, hala o sokakta diyerek Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni eleştirdi. Ve ayrıca bu sözleşme artık bir kalkan değil, demokrasiye karşı bir silah olarak nitelendirdi. Ve bu yüzden İngiltere gerekirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkmalı diye konuşmasında belirtti. Ve ayrıca Kemi Badenoch bu konuşmasında Muhafazakar Parti'nin başarılı olabilmesi için beş temel testi açıkladı. Ve bu temel test şu şekilde. bir. Sınır dışı etme testi. Parlamento kimlerin ülkeye gelip gele kalabileceğine karar verebilmeli. Suç işlemiş yabancılar aileleri burada olsa bile yasal olarak sınır dışı edilebilmeli. iki. Gaziler testi. Askerlerimiz ve gazilerimiz yıllarca mahkemelerde sürünmemeli. Gelecekteki savaşlara tam yetkili girebilmeliler. üç. Öncelik testi. Sosyal konut ve kamu hizmetlerinde İngiliz vatandaşları öncelikli olmalı. Yardım önce evden başlar diyorlar. dört. Adalet sistemi testi. Verilen hapis cezaları parlamentonun istediği şekilde uygulanmalı. Yolları kapatan protestolara net müdahale edilebilmeli. beş. Refah ve altyapı testi. İklim değişikliği gerekçesiyle altyapı projeleri yıllarca ertelenmemeli. Ülke kalkınması hukuki engellerle durdurulmamalı. Yani diyorlar ki eğer bu beş test şu anki sistemle geçilemiyorsa sistem değiştirilmeli, gerekirse uluslararası sözleşmelerden çıkılmalı diye belirtiyor. Peki Kemi Badenoch neden şimdi bu kadar sert açıklamalar yapıyor? Geçtiğimiz dönem İşçi Partisi'ne yani sol kesime kayan seçmenler artık sağ kesime kayıyormuş gibi gözüküyor ve sağ tarafta daha popüler bir isim var. Nigel Farage. Çünkü herkesin bildiği üzere Mayıs ayında yapılan yerel seçimlerde Reform Partisi yüzde otuz ile en çok oyu alan parti oldu. Ve ikinci parti İşçi Partisi oldu yüzde yirmilerde ve Muhafazakar Parti üçüncü parti konumuna geldi. Ve doğal olarak Muhafazakar Parti şunun farkına varmaya başladı. Geçtiğimiz seçimlerde seçmenler Muhafazakar Parti yerine alternatif olarak İşçi Partisi'ni gördüğü için o tarafa yöneldiler. Aslında İşçi Partisi'ni destekledikleri için değil, sadece alternatif olarak İşçi Partisi'ni gördükleri için İşçi Partisi'ne yöneldiler. Ve şimdi İşçi Partisi'nden beklediklerini bulamadıkları için sağ tarafa yöneliyorlar. Sağ taraftaki en güçlü aday olarak da Nigel Farage'ı görüyorlar. Ve Muhafazakar Parti de Nigel Farage'ın sistemine yakın bir sisteme yaklaşmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Çünkü yerel seçimler yerine genel seçimler olmuş olsaydı Nigel Farage ülkenin en güçlü ismi olurdu. Ve özellikle Nigel Farage'ın çizgisi dikkat çekici.
Göç sıfırlansın ve önce halk ekonomisi yani İngilizler öncelikli olsun diye savunuyor. İngilizler tarafından popüler olmaya başlıyor ve bu İşçi Partisi'nin son zamanlardaki politikalarını bile etkilemeye başladı. Ama Kemi Badenoch'un açıklaması Reform Partisi'ne karşı bir siyasi bir cevap gibi gözüküyor. Fakat savundukları nokta şu: biz Nigel Farage gibi altı boş olan vaatlerle değil, bunun detaylı araştırmasını yapıp olup olamayacağına bakıp daha planlı bir sistemle gideceğiz. Fakat diğer taraftan Nigel Farage da şu şekilde söylüyor: halk artık beni başbakan olarak görüyor. Ve bu aslında İngiltere'nin bir yol ayrımında olduğunu gösteriyor. Çünkü bir taraftan demokrasi ve insan hakları ve öbür taraftan güvenlik ve kamu düzeni mi? Yoksa bu ikisi beraber çalışamayacak kadar birbirinden çok mu uzaklaştı? Bunu hep birlikte beraber görüyor olacağız. Şimdi gelin hep beraber ekonomi durumuna bakalım. Çünkü İngiltere'de hem işsizlik sayısı arttı hem de çalışan sayısı arttı. Peki bu ikisi aynı anda nasıl olabilir? Yoksa ekonomide bir tuhaflık mı var? Bunun bir güncel verilerine bakalım. on Haziran iki bin yirmi beşte yayınlanan güncel verilere göre iki bin yirmi beş Şubat-Nisan döneminde İngiltere'de otuz dört milyon kişi çalışıyor ve bu sayı bir önceki yıla göre altı yüz yetmiş bin kişi daha fazla ve istihdam oranı yüzde yetmiş beş nokta bir ile artışta. Ama işin ilginç yanı şu, aynı üç aylık dönemde işsiz sayısı bir milyon altı yüz bine çıktı. Bu geçen yıla göre yüz on beş bin kişilik artış ve işsizlik oranı yüzde dört nokta altıya yükseldi. Peki bu nasıl oluyor? Hem çalışan sayısı artıyor hem işsizlik artıyor. Uzmanlara göre işsizlik ve istihdamın aynı oranda artması mümkün. Çünkü nüfus büyüyor, bazı insanlar yeniden iş aramaya başlıyor. Ayrıca tam zamanlı işten çıkan birisi kısa süreli part-time işe girince de bu tablo oluşabiliyor. Bu yüzden şu an İngiltere'de hem işe giren sayısı yüksek hem iş arayan sayısı yüksek. Peki sizce bu gerçekten toparlanan bir ekonominin göstergesi mi yoksa hala zorlanan bir iş gücü piyasasının göstergesi mi? Yorumlarınızı bekliyorum bu konuda diyerek haftayı bu şekilde kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.